He. Evet. Ya evet Kudrettin. Yok Kudrettin abi ölmedim ya. Hayır ölsem zaten seninle şu anda nasıl konuşacağım değil mi? <laughs> Ya hayır. Şimdi nüfus müdürlüğünde bir yanlışlık olmuş. Evet evet. Şimdi bizim köyde benimle aynı isimde biri vefat etmiş. He. Muhtar da onun yanlışlıkla benim T C'mi vermiş. Nüfus müdürlüğüne. O yüzden. E tabii. Yani şu anda kağıt üstümde ölüyüm. Na, vallahi onlar da bilmiyorlar. Aradım ben nüfus müdürlüğünü. Fakat diyor ki bakacağız, araştıracağız diyor. Belki öğleden sonra bana bir mesaj atacaklarmış. Evet. Sağ ol, sağ ol Kudrettin abi. Dostlar sağ olsun. <laughs> Ama sen de bak bana. Ya Allah aşkına kapat Kudrettin abi ya.
Aa kocam, ne oldu sana? Nereye gittin? Dağ gibiydin, dağ gibi.
Başı sağ olsun yenge, başı sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Çok zor, çok zor dostlar.
Gastis, gastis telefonu burada ya.
Her şey orada İbrahim.
Allah yedi mevlüdünüzü kabul etsin kardeşim.
Nasıl ya? Yedi mevlüdümü? Ya yeter sen ne yaptın? Milleti çağırıp benim yedi mevlüdümün duasını mı okutturuyorsun? Kendi karıma anlatamıyorum ya ölmediğimi.
Hayati abi, Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun, çok iyi adamdın.
La adam ölünün yüzüne rahmet okudu, başsağlığı diledi ya. La bu nasıl bir toplu delilik arkadaş?
Ah, mis kokulu adam.
Ah, ah.
Kokusu hala evde.
Çünkü evdeyim lan.
Anne, anne.
Yavrum, yavrum.
Ah, babam için karışık pide yaptırdım ya.
Ah, ne sever.
Lan vallahi mis gibi de koktu ha. Allah'ım ya Rabbim insana kendi cenazesinde pide yedirtecekler ya. Başka da bir şey demiyorum.
Yeter yenge. İyi misin? Hırpatma kendini bu kadar. Bak ölenle ölünmez. Ben hep buradayım.
Lan oğlum ben de buradayım. Ölmedim lan ben.
Ya Hayati abi bırak sen de ya. Ben devletin resmi evrakına mı inanacağım, sana mı inanacağım ya?
E gördüğüne inansan.
Yok ya. Yani ben her gördüğüme inanırsam o zaman ne bileyim Transformers da gerçek. He? Hayır, devlette asla efekt olmaz.
Hayır bu inanmışlık karşısında ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum ya. Ya yapmayın, etmeyin diyorum ya. Ya ben bir haftadır yaşadığımı kanıtlamaya çalışıyorum insanlara.
Hadi kanıtla.
Hadi kanıtla abi. Kalk muhtara gidelim, kanıtla. Muhtara dedi ki, muhtar, muhtar, selamünaleyküm ben geldim Hayati'ye. Bana ikametgah belgesi verdi. Hadi bakalım, muhtar, muhtar, nüfus cüzdan sureti istiyorum de. Alamazsın. Niye? Çünkü ölüsün. Devlet diyor. Ölü.
Ne haliniz varsa görün ya. Ben burada gazete okuyacağım. Siz de ne yapıyorsanız yapın.
İbrahim, İbrahim. Ee, bu şekilde yalnız e, böyle şey yapmasına...
Günah.
Günah. Şunu şöyle bir tut, tut.
İncitme, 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 incitme.
Şimdi, ah, tamam şimdi e, ölüyü kıbleye doğru çevirelim de günaha girmeyelim.
La havle ve la kuvvete ya.
Aa, benim
Rahatsız ederim. Bu yaşta dul kaldın. Ah Hayati abi ah. Pisi pisine gittin.
Aa, Hayati abim ah, yüz birdeki benim eşsiz ortağım. Ah, istahara öksüz kaldı. Ah. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hayati abi bence şu an bizi bir yerlerden seyrediyor.
Tövbe tövbe.
Ozan. Oğlum bu Mecidiyeköy'deki evi ne yapacaksınız şimdi? Karar verdiniz mi?
Lan emlakçı İbrahim. Oğlum bir dur ölüm soğusun lan.
Yenge, bir gün hiç unutmuyorum.
Fikri.
Dükkanın önünden geçiyor. Ben de tezgahın üstünde rafları düzeltiyorum böyle. Sonra bir baktım, gitmiş.
Oğlum bu bir anı değil. Bu bir an.
Hayat abi de anı yaşayın derdi.
Derdi, derdi. Her gün derdi, bir kere derdi.
Büyük adam da Hayat abi.
Büyük adamdı.
Yeter yenge. Hayati abi artık yok ama biz varız. Bak ne ihtiyacın olursa her zaman hep buradayım.
Hı. Sağ ol İsmail, sağ ol.
Neye ihtiyacı olacak lan? He? Ben buradayım oğlum.
Şimdi burada olsaydı neye ihtiyacı olacak lan? Hı? Ben buradayım derdi.
Onu demin dedim ya lan.
Bunu da derdi.
Mustafa!
Rahmetlinin ağzı çok bozuktu.
Allah!
Şu pideleri dağıtalım o zaman ya. Ha?
Al bacım.
Bana da bir kavurmalı kaşarlı ver la oradan.
Aa, aa, şimdi burada olsaydı ne derdi? Bana da şuradan bir kavurmalı kaşarlı yollayın derdi rahmetli. Çok severdi değil mi oğlum? Neredesin Hayati? Nerelerdesin? Ne yer, ne içersin?
Hayat abi nefis bir adamdı ya.
Aa.
Yine bir gün hiç unutmuyorum.
Ha.
Hayat abimle kapalı çarşıya gideceğiz. Hayat abim oradan Tramvayla Beyaz da gitti. Ben de kuru yemiş alıp eve döndüm.
Fikri. Lan senin anıların niye Nuri Bilge Ceylan filmi gibi?
Çünkü hayatım Art house bir hayatı vardı. Niş bir hayat yaşadı Hayat abi.
Çok çok nişti, çok bağımsız, bağlamsız bir adamdı. Nasıl oldu bu iş ya? Hayati abi hakikaten nasıl oldu bu iş? Biz seni nasıl kaybettik ya?
<laughs> Artık bu delilik ya.
<laughs> Ulan Mustafa ne adamsın sen lan?
<laughs>
Ölüyü bile güldürdün.
Lan manyak mısınız be? Allah Allah, bir yanlışlık olmuş diyorum. Düzeltecekler. Ben ölmedim ya.
Aman Hayati abi, canım Hayati abi, sakin ol. Ölünü öpeyim. Sakin ol Hayati abi.
Lan delirtmeyin beni. Ben yaşıyorum arkadaş ya. Ölmedim diyorum ya.
Yo Hayati abi, bu çok ölü bir tartışma şu anda. Lütfen sakın.
Abi, abi şuradan bir kıymalı pide bana uzatabilir misin?
Allah.
Ölmüşlerin canına değsin. Çok sağ ol.
Ya şöyle ya. Hepimiz üzgünüz, hepimiz gerginiz, yastayız ama pidelerimizi yiyelim, ayranımızı içelim, güzel yad edelim, yasımızı tutalım. Öyle değil mi? Ozan bu Bodrum Turgut Reis'teki yazlık ne olacak oğlum? Oralar çok yükseldi bak.
Bak şerefsize bak şerefsize. Lan bu yedisi medisi filan duası bunun bahane ya. Bütün emlaklara çökecek bu.
Yükselse ne olacak İbrahim abi? Yükselse ne olacak İbrahim abi? Benim babam göğe yükseldikten sonra!
Biz mal mülk hiçbir şey gözümüzde değil bizim İbrahim abi. Hiçbir şey gözümde değil, benim babam yok. Yok benim babam yok.
Ama böyle yapmayın çocuklar. Vallahi üzülüyorum ama ya.
Hayati!
Efendim canım.
Hayati! Hayati!
Efendim.
Sanki sesi kulağımda şurada. Sanki efendim canım diyor bana. Ah evimin direği sen neredesin?
Yeter yenge. Eğer ağlayacak bir omza ihtiyacın olursa bak. Her zaman hep buradayım.
Lan Kart İsmail.
Senin de bir şeye ihtiyacın olursa hep buradayım. Her zaman bana gelebilirsin. Böyle yumruk olur, tekme olur, ne bileyim bir kafa olur.
Hayati abi hep böyleydi. Hep agresyon, hep agresyon.
Hayati abim harika bir insandı.
Ah.
Mükemmel bir insandı. Mükemmel. Anılarımızı götürdü. Yenge, müsaadenle bir anımız var.
Ah Fikri.
O geldi aklıma.
Anlat Fikri, anlat, anlat.
Bir gün bizim bakkalı kapattım. Kepengi indirdim, eve dönüyorum. Yolda bir baktım, telefonumu unutmuşum. Döneyim mi, dönmeyeyim mi, döneyim mi, dönmeyeyim mi derken döndüm aldım.
Hayati abi nerede lan bu anıda?
Hayati abim gitmiş, nereden bileyim ben onu?
Fikri, Fikri abi tamam sakin olacağız, güçlü duracağız, metanetli olacağız. Hayati abi de aynen böyle isterdi. Değil mi Hayati abi?
Lan bir de yüzüme mi konuşuyorsun manyak? Allah Allah!
Ha kapı çalıyor, ben bak.
Bak oğlum bak.
Of ben bakarım anne. Of. Of ha.
Ah ah.
Hoş geldin her skeçteki kapıcı rolündeki Bahadır abi.
Ta kendisi.
Oo.
Ozan! Yenge! Başımız sağ olsun ya. Oh. Vallahi duyar duymaz koşarak geldim. Nasıl oldu bu iş ya böyle?
Sorma, sorma, sorma Bahadır Efendi. Artık sabahları ona gazete getiremeyeceksin. Çünkü artık yok. Sana apartmanı <laughs> götürüyor diye bağırmayacak çünkü artık yok. Neredesin? Neredesin sen?
Ah ah ya yenge. Bak Allah seni inandırsın. Hayati abim her kapıcının çalışmak isteyeceği çok değerli bir yöneticiydi. Çok değerliydi ya.
Neredesin lan sen? He?
Ay tansiyonum. Tansiyonum gitti. İyiyim iyiyim. Tansiyonum gitti, kusura bakmayın.
Neredesin lan sen? He? Neredesin? Üç gün diye gittin, yedi gün köyden dönmedin. Neredesin?
I see dead people şu an.
Ya korkma korkma. O şimdi resmi evraka göre, a devlete göre ölü yani. Şey yapma.
Şimdi bir dakika. Hayati abi resmi evrağa göre ölüyse bana emir veremeyiz. Ha? Bir sonraki seçimlere kadar ben çok rahattım o zaman. Tüh ya. Koy dendi erken döndüm ha Hayati abi senin yüzünden. Daha kalırdım orada. Neyse hadi. Allah rahmet eylesin Hayati abi. Görüşürüz. Ha bir dakika. Ee, Hayati Beyciğim. Şimdi yarın ay başı ya. <laughs> Ben maaşı kimden alırım?
Ben ölüyüm oğlum. Naaştan maaş istenir mi?
Beni kendi silahımla vurdu, görüyorsunuz mu? Neyse. Hadi kırkında görüşürüz Hayati abi.
Git!
Ulan aslında fena da değilmiş ha. Hoşuma gitmeye başladı.
Ozan. Oğlum. Bu İznik'teki zeytinlik bak imara açılmış. Oralar nasıl olacak? Nasıl değerlendireceksin? Ne düşünüyorsunuz? Ben yardım edebilir miyim?
İbrahim abi benim zeytin gözlü babam gitmiş. Zeytinlik mi olur bizim gözümüzde?
Biz hiçbir şeyde malımız mülkümüzde bizim gözümüz yok. Her şey babamın olsun. Ya, yaşasaydı keşke babam yeterdi bize ya.
Ya en azından çocuklarımın bana ne kadar değer verdiklerini anladım ha.
Ya baba kapıya baksana ya. Yoruldum kalk kalk gel.
Hayırlı akşamlar efendim. Ben avukat Kudret Savunma. Acaba merhum Hayati Bey'in evi burası mı?
Evet benim.
Efendim, elimde ailesinin isteğiyle yapılmış veraset davasının sonuçları var. Kendi aralarında anlaştıkları gibi mal paylaşımı yapıldı. Buna göre Mecidiyeköy'deki ev Ozan Bey'e, Turgut Reis'teki yazlık ve İznik'teki zeytinlikte Burcu Hanım'a kaldı.
Vay şeref. Ulan bir de zeytin gözlü baban gitmiş ha.
Gitti. Ha bu arada bu evde Yeter Hanım'a kaldı.
Aa, çok da umurumda. Bu kocaman evde ben ne yapayım? Benim kocam olmadıktan sonra ne yapacağım ben bu evde bir başıma be?
Yeter yenge. Bu kocaman evde seni yalnız bırakmaya benim gönlüm el vermez. Her zaman alo mesafesindeyim. Ara, koşa koşa gelirim. Ben hep buradayım.
Neredesin lan? He? Neredesin? Sana söylüyorum lan neredesin? He? Seni ne yapayım lan şimdi? Senin var ya.
Aa! Resmen ölü öldü.
Aa, babamın telefonu ya. Babamın telefonuna nüfus müdürlüğünden mesaj gelmiş. Ne yapmış o? Bakayım. Aa, babamın durumu çözülmüş. Babam artık yaşıyor.
Ne diyor ya?
Allah bir yastıkta kocatsın yenge.
Hayır anne bak yaşıyor.
Ya. Ay çok şükür helal olsun Hayat abi sana ya.
Aa,
Hayat abi hayat ya vallahi.
Bir dakika, bir dakika. Hayati Bey. Hayati Bey. Hayati Bey. Hey. Adam ölmüş
ya. Ne ölmezsin sen de. Devletin evrakına göre bu adam yaşıyor. Senden amma ya, Ya aynen şu an resmen numara yapıyor ya.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.
Kalk kalk. Ben var ya yüz bir oynamayı, okey oynamayı acayip özledim. Tut şunu kolundan. Hadi hadi hadi. Hoppa!
Hayat abi maşallah ölü gibi de ağırsın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.